Sipariş alırken nelere dikkat edeceğimizi bilmezsek elimizdeki siparişi de kaçırabiliriz ve daha kötüsü kötü bir müşteriyle uğraşıyor olabiliriz. Bunları anlamamız için lütfen bu videoyu dikkatle izleyin. Ece Gürler Art Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Ece Gürler, ressam koçuyum ve resim eğitmeniyim. Bugün sizlere sipariş alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. Zamanında siparişle resim yaptım ama artık yapmıyorum. Tercih sebebi. Bunun dışında bir sürü danışanım ve öğrencim hala sipariş almakta ve onlardan edindiğim deneyimlerle, kendi deneyimlerimle şimdi sizlere bazı tavsiyelerde bulunacağım nacizane. Öncelikle her müşterinin iyi müşteri olmadığını kabul edelim. Bunu artık zaten biliyorsunuzdur. Belirli bir süredir siz de sipariş alıyorsanız. Kimileri sürekli değişiklik yapmak ister. Kimileri baştan inanılmaz derecede pazarlık yapar. Kimileri sizin işinizi öveceğine söver. Kimileri imza atma der, gözümü kaşımı farklı çiz der vesaire. Bunlar çok da iyi müşteriler değildir. Ama şöyle bir şey var tabii ki, baştan biz net olmazsak, çizgimizi çizmezsek bu tür durumlarda üste çıkabilirler. Bunu engellemek için kurallarımızı baştan koyuyoruz. Nedir bu kurallar? Ödemeleri baştan alırım. Yani zaten ödemeyi yapacak kişi sizin eserlerinizi Instagram'da beğendiği için size geliyor ve soruyor. Dolayısıyla sizin yapacağınız işten %100 emin olmuş durumda olması gerekiyor. Size o yüzden paranın hepsini bence göndermeli baştan. Eğer hepsi değilse yarısını depozito olarak almanızı öneriyorum. Bir, ikincisi, eğer çift siparişi yapıyorsanız, yani bir çifti çiziyorsanız emin olun arkadaşlar, o çift ayrılabilir ve o resim sizin elinizde kalabilir. Size de parasını vermeyebilirler. Böyle durumlar çok oluyor. Bu nedenle çiftleri yaptığınız resimlerin parasının hepsini önceden almanızı öneririm. Bir başka önerim de revizyonları söylemek. Kaç tane revizyon yapabilirler? Yani yapım aşamalarını görmeliler mi? Görecekler mi? Görmek isterlerse buna evet mi diyeceksiniz, hayır mı diyeceksiniz? Zaten bunun amacı nedir onu da pek anlamam. Neyse. Diyelim ki evet dediniz. Ne kadarına izin vereceksiniz? 1 mi, 2 mi? Zaten karşı taraf resim yapmayı anlasaydı kendisi yapardı. Yani size tutup da bunun şurası olmamış, burası olmamış diyecek resim seviyesinde değiller bence zaten. O yüzden revizyon yapmanın da çok bir mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Yine en baştan fiyatını konuşacaksınız. Fiyatım budur, şu kadarını ya da hepsini ilk baştan net alıyorum diyeceksiniz. Revizyonlara şu kadarına izin veriyorum ya da hiç izin vermiyorum diyeceksiniz. Ne kadar süreceğine dair mutlaka bir bilgi verin. İşte ben bunu bir haftada bitiririm, 2 haftada bitiririm, her neyse burada dürüst olun. Ve sonrasında da ne kadar sürede kargoya vereceğinizi, kargodan oraya gelişinin yaklaşık zamanını vesaire hepsini karşı tarafa açık bir şekilde en baştan söyleyin. Eğer hızlandırılmış istiyorsa, belki hızlandırılmış olmuş olmanın verdiği ekstra bir ücretiniz varsa onu mutlaka söyleyin. Kargo karşı tarafa mı dahil, Sizden mi? Onu da söyleyin ki kargo sizden olursa çok daha büyük bir avantajdır arkadaşlar. Çünkü kargonun ne kadar tutacağını onlar anlamadığı ya da bilmedikleri için bir anda işte kazıklanabilirim düşüncesiyle korkabiliyorlar. Sizin az çok bir bilginiz olduğu için ne kadar tutacağını kargonun, onun fiyatını satış fiyatına ekleyip söyleyebilirsiniz ve kargo benden diyebilirsiniz. Bunlar bittikten sonra ek şeylere geçilebilir. Çerçeveli mi istiyorsunuz, çerçevesiz mi? Onlara göre fiyatta artışı oluyor. Ya da bir not iliştirmek istiyor musunuz? İşte ressamdan bir not yazabilirim, atıyorum doğum günü ise ya da işte sevgililer günü özelse vesaire gibi. Ve karşı taraftan mutlaka ama mutlaka bir geri bildirim isteyin arkadaşlar. Mümkünse yapılan çizimle birlikte bir fotoğrafı çekilsin ve birkaç sözcük söylesin. İşte eşime yaptırmıştım Kemal Bey'in resmini ve çok hoşumuza gitti. Bu özel günümüze büyük bir anlam kattı vesaire gibi. Bunu da web sitenize, Instagram'ınıza koyun. Hatta öne çıkanlarda koyun ki bir daha sipariş verecek insanlar bu müşteri memnuniyetini görsün. Müşteri memnuniyetinden gaz alsın, size sipariş versin. Ama bunları en baştan ayarlamazsanız, söylemezseniz, yapmazsanız sonra emrivaki gibi olur. Bu da birçok kişinin hoşuna gitmez. Bence açık ve net olmakta her zaman için fayda var. Bir de ödemeyi nasıl alacağınızı net bir şekilde açıklamanız lazım. IBAN yöntemi ise işte IBAN yoluyla, IBAN numaram budur, ismim soyadım budur, bana dekontu atarsanız ben hemen çizime başlarım gibi bir açıklama yapabilirsiniz. Bir de, bir de bir de deyip duruyorum. <laughs> Onlara sormayı unutmayın. Arkadaşlarınızın ya da çevrenizin, ailenizin özel günlerinde bu şekilde bir şey yaptırmak isterlerse diye beni tavsiye etmeyi unutmayın. Referans göstermeyi unutmayın diyebilirsiniz. Siz sipariş alıyor musunuz? Bu anlattıklarımı biliyor muydunuz? Eğer yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sipariş değil de ben satışla daha çok ilgileniyorum diyorsanız o zaman satışlarımızı nasıl arttırabiliriz diye bir video yapmıştım. Ona mutlaka göz atın derim. Buradaki fikirler çok hoşunuza gidecek.